Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noobleman oynayacağız. Böyle adamları tutuyoruz, yere atıyoruz, aşağı atıyoruz. Sizler de like atmayı ve kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. O zaman hadi yaşayalım. Adım Karton Cat. Karakterim gerçekten de Karton Cat. Benziyor karton. Başlıyor. Gelin. Allah beni tuttu. Iıı, kaçtım. Hoppalasın. Aa. Gel bakalım, seni şimdi aşağı atacağım. Kaç atsın. Allah, ben de düştüm. O kazandı. Ha? O kaybettim. Ağzını burnunu vallahi kırarım ha. Ya çekil. Ya çekil. Aa bak ya. Uh kurtuldum. Katı pa sodi pa pose pa pa pa. Bana bak oğlum, bana bak. At onu aşağı ya, manyak atamadım. Gel buraya. Ben seni atacağım. Git. Git abi, sen de git. Ben gel, seni atacağım. Git bakalım. Kral. Son iki kişi aldım. Hadi Acar, sen yapabilirsin. Gel lan buraya. Oğlum. Oo aşağı uç. Senin var ya ben ağzını. Düş. Yey. Hı. Arkadaşlar şu anda kazandık. Tekrar oynayalım. İnşallah. Vallahi Allah. Ee, kurtuldum. Gidelim gidelim. Bu ya. Oha, ne yapıyorum ben? Ya donup kaldım. Bırak beni kanka. Ya donduk. Aa, uzaydayız diye donduk. Aa, ne yapacağım? Ya burası neresi abi? Oha, burası neresi? Arkadaşlar yürüyemiyorum. Ben geri dönmek istiyorum.
Oh. Aa, beni tutmayın ya birisini atacakken. Bir yürü git be. Hey, kaçarım ben. Allah, uhu, ölmüşüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.